Gelin gelin çalıştırın dedim ya.
Yala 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 yala. Dedem, dedemi çek.
Allah uzun ömür versin, sağlık versin.
Cumali dar xêr da.
Allah'a şükür bu seneki sarımsak hasadımıza başladık. Bugün başladılar. İnşallah ileriki haftada daha yoğun bir şekilde başlayacağız. Türkiye'nin bütün illerine sarımsak herkesin sofrasına göndereceğiz. Şu andaki sarımsağımız firiklik sarımsak, yani diş bağlamış. Yani artık şişmiş, yetişmiş hali. Yaklaşık bizim bu arabanda 15 bin dönüm sarımsağımız var. Yani inşallah hasılatımız da iyi. Sarımsağımız bu sene kaliteli sarımsak daha güzel. Bu sene sarımsak daha güzel olmuş. Çiftçilerimiz memnun. Kalitesi güzel. Yani bu sene güzel bir sarımsak, kaliteli sarımsak çıkıyor. Türkiye'nin hemen hemen Türkiye'de birinciyiz Gaziantep olarak sarımsak üretiminde.
Bunlardan başka da veren şehirden gelen. Şunu ikisini çek.
Vali de görür, bu resmi görür ya. Vali der ki
Sosyal mesafeyi koruyun. İnternete atacağım. Haber.